Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün robot süpürge açacağız. Robot süpürgemiz Dreame X kırk Ultra. Evet, şimdi kutu açılımına geçeceğiz. Onun için size şöyle bir geniş perspektiften gösteriyorum. Ürünümüzün şekli bu. Şuradaki görsellerine bakalım. Burada da görselimiz var ve e, U P S'e geldi. Teknosa'dan aldık. Şimdi açıyoruz. Vay. Evet, süpürgemiz. Tatam. Altında aparatlarını takacağız. Vay, şunlar da güzel. Şu plastik kısım. Burada da büyük bir güçlükle kutudan çıkartmaya çalışıyoruz. Başlayalım. Şu an çekmeye başladım. Burası ne kısmımız şimdi?
Ee, toz torbasının aldığı kısım.
Ha, toz burada birikiyor. Sonra biz buradan boşaltacağız.
Hı hı, buradan
Nasıl kaldırıyoruz? Şu şekilde sanırım. Mı? Evet. Bu ne?
burası toz torbanın hani şeyin, e, süpürgenin şeyi, filtre kısmı aslında. Yani filtre aldığı kısmı.
Fil haznesi. Tamam. Ha, şuradan da. Şuradan.
İkisini birlikte filtre buradan, buradan çekiyor.
Ha, şuraya doluyor. Buradan.
Buradan şeye doluyor, buraya doluyor yani. Tezgaha doluyor.
Evet. Şöyle de kapağını yavaşça kapatıyoruz. Güzel. Burası kamera kısmı.
Kapısı. Hı hı. Şurası şey, şurası alabilirsiniz zaten. Kağıdı.
Burası e, kamerasının olduğu yer mi burası? Anlamadım.
Sonra burası.
Yok, kamerası buradaymış. Kamerası buradan buradan da mı görüyor? Flash kısmı mı acaba? Şunu şöyle tutsana aşağı yukarı doğru. Evet.
Regülasyon kısmı şurası. Navigasyon, navigasyon.
Şuradan açıyoruz.
Hı hı.
Şuradan açıyoruz. Şuradan büyüteç. En son şuraya emeksin diyorum.
Hı hı.
Ne alaka?
Yani şu en iyisinde.
Neyse bakacağım. <laughs> Evet.
Kamerası burasıymış.
Kamerası burası aynen. Şimdi ayaklarımız. <clears throat> Şu plastik e, döner ayak dedikleri yer burasıydı değil mi? İşte plastik kolay temizlenebilir.
Hı hı. Mopları buraya takılıyor.
Hı, moplarını şuraya takacağız aynen.
Hı hı.
Şu moplar buraya tık tık diye girecek bakalım. Aa, mıknatıs da çok kolay giriyor. Pıt. Bunu da takalım. Pıt. Aa, çok kolay valla. Ama sadece bunlardan, e, şu temizlik bezlerinden bir üç dört tane daha olmasını isterdim. Çünkü yedeğini koymamışlar. Ayağa kaldıran yer şurasıydı değil mi?
Hı hı.
Kaç santime kadar uzuyordu? dört beş, beş santim mi demişti?
Burası galiba bir iki, yani burası aslında bir iki üç santim var gibi duruyor.
beş santime kadar uzuyor sanki. Evet, şu solüsyonumuz tabii ki de normal sabunla çalışmıyormuş. O yüzden e, haznesine bu solüsyonu dökmemiz gerekiyormuş. Kablomuz, e, tozunu almak için temizleme fırçamız. Tabii ki de e, torbamız da bu. Tozlarını toplayacağı yer. Onu da şuraya mı takıyorduk?
Hı.
Bu nedir?
Hı.
Ha, çıkarttım direkt içinden. Tamam.
Şimdi şuradan çıkıyor. Bu koruması için galiba.
Burası nasıl açılıyor? Keşke bunlardan daha çok çıksaydı. Evet, solüsyonumuz.
Bu içeriği temizlemek.
Multi-surface cleaner. Bilmem ne bilmem ne.
Başka bir şey yok. Tamam.
Evet. E, burası tuz biriktirdiği yer. Böyle bir torbası var. Bu torbayı da nasıl çıkarttık? Şöyle. Şurada bir giriş noktası var. Orada ittirdiğin zaman tamam değil mi şu anda? Bunu da içine atıyoruz.
Hı hı.
Bu içeride topluyormuş. Kapağımız nerede? Burası neydi?